Kese konusu hakkında ne düşünüyorsun Seden?
Şöyle söyleyeyim, ben kese mi alfa hidroksiasit peelingler mi dersiniz? Ben peelinglerin daha yumuşak olduğunu düşündüğüm için arındırması çok daha iyi. Keselerde bir ara böyle televizyonlarda bir hanımefendi işte ipek keseyi tanıtırken bir şeyler anlatmış ve ben onu anlatmasını izlememe rağmen o hafta içerisinde 4-5 kişi yüzünü paralayarak geldiği için <laughs> yani ya, ciddi anlamda derinin üstünü kaldırarak geldiği için ipek keseleri
Seden, korku filmi gibi bir şey anlatıyorsun.
ama şöyle söyleyeyim, yakmışlar. Yani kendi kendilerine yapıyorlar bunu. Şimdi ipek kese dediğiniz zaman böyle yüzeydeki hafif kiri almak için yapılan şeyler çok daha sert uygulandığından dolayı cilde hasar veriyor. Herkes de her şey uymuyor. Ve kesenin de şöyle bir özelliği var. Deriye sürttüğünüzde yüzeydeki o kalınlığı alıyor ama sert olduğundan dolayı deri kendi kendine tekrardan hızlı bir şekilde kalınlık oluşturuyor. Bu da genelde böyle hamam kültürümüz bize çok fazla olduğundan dolayı çok fazla sık keselenenden daha fazla kir çıkardığını zaten görmüşsünüzdür. Bundan dolayı deri kendini daha çabuk yeniliyor ve bu esnada o ölü tabakaya daha hızlı ulaşıyor. Ertesi gün ya da 2 gün sonra tekrar kese yaptığınızda gene çıkar. O sertliğe karşı derinin kalınlaşmasına neden oluyor. Yani doğru bir şey değil. Anlatmak istediğim bu.